Kızım. Hayırdır?
Anne. Bana biraz sarılır mısın?
Yavrum. Gel. Gel gel otur şöyle. Ne oldu kızım? Kötü bir şey mi oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Öyle bir yük var ki üstümde. Ne atabiliyorum, ne sırtlanabiliyorum. Ben ne yapacağım bilmiyorum anne.
Yavrum, beni korkutma. Ne yüküymüş bu, ne derdiymiş?
Anne ne olur sorma.
Ha?
Anne ne olur sorma. Sadece dinle. Zaten kimse dinlemiyor beni. Her şey o kadar üstüme geliyor ki. Öyle yoruldum ki. Keşke hep böyle dizinin dibinde olsaydım. O zaman kimse benim canımı acıtamazdı. Sen korurdun beni. Kollardın. Sırtımı sıvazlardın benim. Gitme bir yere. Kalalım biraz böyle. İhtiyacı var sana.
Duydum diyorum babaanne, duydum. Kendi kulaklarımla duydum. Resmen boşanıyorlar. Resti çekmişler birbirlerine. Niye anlamadım ben anlamıyorum ki.
Nedim duydu mu?
Yok. Yok aman Allah'tan duymadı o. Duymasın zaten.
İyi bari. Ama buna bir çare bulmak lazım. Boşanırlarsa Nedim'in gönlü Cemre'ye kayar. Seni de bir çırpıda gözden çıkarıverir. Ah, tehlike çanları çalıyor. Seni kapıya koyması an meselesi.
Vallahi mı?
Kız babaanne sen ne güzel su serptin benim içime öyle, sağ ol ya.
Kızım doğruya doğru. Boşatmamaya bakacaksın. Cemre boşa çıkarsa hemencecik senin tahtına oturuverir. Sen de böyle arkalarından öküzün trene baktığı gibi bakarsın.
Cemre. Cemre. Allah aşkına söyle. Bak kaç zamandır soruyorum cevap vermiyorsun, kaçıyorsun. Allah aşkına anlat. Nedir bu Nedim için evlendik meselesi? Bak, hani diyorsun ya yoruldum diye. İnan ki benim kadar yorulamazsın. Benim şu ana yüreğimin taşıdığı yükü taşıyamazsın. Söyle.
Haklısın. En başında anlatmalıydım. Ama öyle gerekti. Biz en başından beri Nedim'i korumak için evlendik.
Ama sana artık gerçek oldu dedin. Sen Cenk'le birlikte kalıyorsunuz. Siz birlikte yatıyorsunuz aynı odada. Ben anlamıyorum ki bu nasıl Nedim için evlilik?
Ne biz hiçbir zaman Cenk'le gerçekten evli olmadık. Biz Nedim için evlendik. Sadece size öyle gözüksün istedik. Çünkü benim bu köşkte kalmamın tek yolu buydu. Cenk de bana yardım etti. Anne, biz boşanıyoruz. Anne ben biliyorum. Ben biliyorum, ben seni çok üzdüm. Ama söz bir daha üzmeyeceğim seni.
Sen kendin için en doğrusunu yaparsın. Yaparsın.
Boşanalım bakalım. Sen benim kalbimi ellerinde tutarken boşanalım bakalım.